Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün biz sosyete mi?
Evet.
Sosyete pazara geldik. İşte İhsaniye'ye. İşte buraya arkadaşlar. Gezeceğiz. Hadi bakalım. Ha, normali oraya bu tarafta biz geldik değil mi? Şimdi buraya bak. Bir yürüt Melodiya. Bak yürüt Melodiya.
Hadi yürü bakalım. Yürü. Hoppa.
Bak minnoşu bak.
Hı. Hadi gel.
Gel.
Gel bakalım.
Hadi.
Sipini yiyeyim. Çok tatlı ya.
<laughs> Gel Mina. İşte bu pantolon.
Çok sallama.
<laughs>
Minnoş'un pazar yapıyor.
Evet. Hadi sen önce git Melodi. <laughs> Bak. Terlikler. Bu da hemen zaten ne? Zeytin.
Zeytin de güzel görünüyor ha zeytin. Var mı evde daha zeytin?
Alacaksın mı? Biraz var. Bak biraz zaten sen sevmedi onu.
Dönüşte alalım olmaz.
Avuç. Bu da sebzelere bak. Aa, böyle de var bak. Oy. Eyvah, köpek var Melodi. <laughs>
Aa bak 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 bak. Bıraktı. Gel gel gidiyoruz gel. Gel balık varmış. Bak balık balık. Gel gel gel.
Çocuk da bakıyorsa.
Balık balık varmış. Balık. Nerede bu balıklar ya?
Da kıyafet.
Bak burada balıklar varmış.
Aa, böyle alacağım sonra.
Allah buyurun.
Bak pası alacağım ben de sonra.
Ne alacaksın?
Pası.
Pazı.
Bak balıklar.
Var mı?
Balık da alacağız değil mi?
Bırak alalım bilmiyorum.
Oo.
Balıkları gördün mü kızı?
O ne ya? O bayık. Dikkat dikkat. Dikkat şu. Ah.
Değil. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun.
Oh, kiraz da çıktı. Şeftali.
Ön kamera kapalı mı?
Hı. Bak soğan. Ha, soğan da alabiliriz. Ama sonra dönüşken değil mi? Ben oraya gideceğiz.
Dönerken, meyve sebze dönerken alalım.
Evet.
Bir de o tarafı bir gezelim.
Şimdi buraya, oraya duş gezeceğiz.
Bak pazı var burada.
Evet.
En yukarıda.
Gördüm onu. Orada da var, orada güzel güzel.
Kendi yürüyor kızım. Arkadaşlar.
<laughs> Melodi pazara gidiyor bak. Ay. Kızım çok kalabalık. Ay banana. Şimdi bak, şimdi kıyafetleri burada.
Gel gel. Hadi gel.
Burası her zaman çok kalabalık. <laughs> Bak kıyafetler.
Gel gel gel.
Hadi bir de müzik duydu.
Uf, kız oynayacak hemen ya.
Uyunuyor bak. Gel bebeğim. Buraya bak. Başka bir şey bakacak mı? Ay baba. Ne?
Bak oynuyor ya. Kız müzik duyduğu her yerde oynuyor. Gel. <laughs>
Kızım.
Hadi gel hadi.
Gel.
<laughs>
Tamam gel bebeğim gel. Gel Sıcak. Yanıyor değil mi kızım? Oo, evet böyle tut sen.
Evet. <laughs>
<laughs> Bak şimdi burada işte müzik melodi.
Oh, dans. Şimdi dans edecek Melodi.
Bak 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 eline bak.
<laughs> Çok kalabalık ya.
Baby mi? Nerede baby? Ay yanıyor. Bu ucuna kadar gideceğiz şimdi.
Evet.
Erkekler 150 bak.
Gözlükler. Dandik gözlükler internetteki. Ah, peluş. Yastık.
Aa, bu. Bak, ay kıyafetler gördün mü kızım? Evet, uçuyor ona bak kendi yapıyor.
<laughs> Yine de çok abartı kalabalık yok. Bir önceki geldiğimizde çok daha fazla kalabalıktı. Yürüyemiyorduk bile.
Şimdi çok değil.
Şu an o kadar değil, evet. Kot pantolon 400.
Abi şunu
Ha, burada
ne kadar diyor?
bir tane 150, iki tane 250 diyor.
Bak buraya normali.
Ya buradan bir şey bulabilir miyiz acaba?
Çok güzel. Burada ne kadar acaba bir tane?
Daha önce hep burada bulduk bir şeyler de.
<laughs> Hemen buldu hepsini.
Ne ki bu? Kuş. Biraz karıştıralım burayı, belki bir şey buluruz.
Çok kalabalık. İşte çok kalabalık. Dara pantolon. 250. 150. <laughs> Da 100. <laughs> Çok tatlı ama.
Allah'ım ille inecek.
Ahmet senden zayıf. Ay çok sıcak. Hello. <laughs>
İlle inecek kucağımdan ama terse doğru gidiyor. Bak abiler varmış. Gördün mü? Ay, bak bak.
Bak çorap.
Tabii.
Çok sıcak. İşte böyle. Orada önce var ya 200 orada. Şimdi o kadar ucuz değil oraya. Değil mi?
Evet.
200 de normal. Önce mesela 200.
Şimdi ne kadar yazıyor? 350 mi yazıyor?
Hepsi 200 orada.
Şimdi mi?
Hı hı. Ama başkası daha güzel de var çünkü o kadarsa değil mi?
Var mutlaka.
Burada da spor.
Ay çok sıcak. Bak bak kalabalık. Ha burada işte ya o kadar.
Aa.
Mama aç. Gel mama alalım. Gel mama alalım. Gel.
Aa, hemen gitti.
Gel bakalım mama demiş.
<laughs>
Hadi gidelim bize gidelim. Seni sosis yaparım ben. Ekmeğin arasına koyar yerim seni ben. Ben bakarım sana valla. Babam versin seni bana, ben bakarım sana.
Aa.
Ama anne kızar. Anne kızar. Bak bak. Çok güzel ama olmuyor işte beni bu kuçu.
Küçük mü?
Buraya kuçu. Bak.
Ne var kızım burada bak. Oh balık balık bak kafaları da var.
O ne kızım?
Uy, kocaman kafalar.
Tuna o değil mi? Tuna kafası o.
Ne?
Tuna.
Bilmiyorum ki.
Biz balık aldık, şimdi bekliyoruz.
Evet.
O ne ya? O kocaman balık ne o?
Ne bileyim.
Böyle var ya.
Değişik.
Evet arkadaşlar çıktık. Şimdi artık eve döneceğiz.
Çok kalabalıktı ya.
Çok kalabalık.
Çekemedik orada.
Çok çekemiyoruz. Yürü bile zor zaten arkadaşlar. Ve de çok sıcak bak.
Çocuğumu tutalım, eşyalarımı taşıyalım, videomu yapalım olmadı.
Terliyor. İşte çok zor. Melodi de hep kaçıyor. <laughs> Zaten çok sıcak.
Yaramaz. Durmuyor hiç ya.
Evet. İşte böyle arkadaşlar. İşte orada bir de sebzeler falan marketten daha ucuz ya. İşte markette daha ucuz. Orada biraz pahalı. Değil mi?
Pahalı ya.
Evet.
Markette aynı veya markette bazen daha bile ucuz.
Markette bazen daha ucuz ya. De ben pazarda bir şey meyve falan sevmedim çünkü seçemiyor.
Seçemiyor. <laughs> Ha, o ne verirse evet.
Dandik dandik veriyorlar.
Zaten içine iki tane dandik atsa gitti.
İşte böyle.
Gidi marketten daha pahalıya gidiyor.
İşte ben meyve falan markette daha seviyorum. Seçebilir çünkü biz zaten ne kadar alacağız ki, 1 kilo mu yarım kilo. Ondan biraz bir şey sebze aldık ve de balık aldık. İşte o kadar arkadaşlar. Di tekrar videonu görüşürüz. Bye bye.